Mehtap Yılmaz, Bülent Arınç Cumhurbaşkanı, Hüseyin Çelik Başbakan olsun da gözleri doysun. Yok öyle ama. Siz ihanet edeceksiniz, sırtından vuracaksınız, FETÖ'yü kayıracaksınız, milletvekili maaşıyla FETÖ'ye çalışacaksınız, Pensilvanya şeytanının sermayesine eğileceksiniz, Melek İpek denilen kadının elini öpeceksiniz, gırtlağınıza kadar FETÖ'nün pisliklerine boğulacaksınız, FETÖ sermayesi için cübbemi giyerim ha diye yancılık edeceksiniz, biz de hikmetinden sual etmeyeceğiz, öyle mi? Biz susacağız, siz konuşacaksınız. Biz duracağız, siz sinsi sinsi arkamızdan kuyu kazacaksınız. O da yetmeyecek, bu defa da gemi azıya alıp yaşınıza başınıza bakmadan etrafa zehir akıtacaksınız. Bizim de elimiz armut toplayacak, öyle mi? Peki sebep? Bizim oylarımızla bizi ezmeye kalkanlara ne diye el kaldırmayacakmışız? 28 Şubatçıların ağzıyla başörtülü troliçeler diye Aydın Doğan'a şirinlik yapanlara neden eleştiri yapmayacakmışız? Bize Allah yeter diyen Cumhurbaşkanını defnetmeye kalkışan kabillerin ihanetlerini ne diye ağzımıza almayacakmışız? Söyleyin bakalım, bu memleket Hüseyin Çelik'in babasının çiftliği mi? Bülent Arınç'ın babasının çiftliği mi? Biz bu kibirli akıllı bıdıkların barkodlu beslemesi miyiz? Oy verdik diye köleleri mi zannediyorlar bunlar bizi? Bunlara katlanmak zorunda mıyız? Bize hizmet etsinler diye oy verdiğimiz bu FETÖ bandrollü Susam Sokağı sakinlerinin kaprislerine, hakaretlerine, arkamızdan sinsi sinsi iş çevirmelerine tahammül etmek zorunda mıyız? Yetti yahu bunlardan çektiğimiz. Allah aşkına biri bu Susam Sokağı sakinlerine yüksek doz makam versin de milletin başı kulağı rahat etsin. Aman bırakın makamların alayı bu muhannetlerin olsun. Bunların olsun cüce siyasetçilik. Abdullah Gül milyonlarca kez daha Cumhurbaşkanı olsun. Başbakan koltuğu Bülent Arınç'ın, Hüseyin Çelik'e iki koltuk birden verin. Birine egosu, diğerine kendisi otursun da gözü doysun. Aman bunlar dışında kimse makam yüzü görmesin. Siyasetin efendileri onlar olsun. Bu nedir ya? Düşmediler milletin yakasından. Bunlar milleti ne zannediyorlar yahu? Ey kabiller, şunu kafanıza sokun. Biz sermayeye eğilenlerle değil, Allah'a rükû edenlerle beraberiz. Kabillerle değil, Habillerle. Medeniyet tasavvuru diye puan toplayıp AB ile ilişkileri nasıl dondurursun, manyak mısın sen diyenlerle değil, gerçek medeniyet tasavvuru olanlarla beraberiz. Aydın Doğan'ın CNN'ine çıkmak için birbirlerine ezen bizim mahallenin aşağılık kompleksleriyle değil, Aydın Doğan'ı protesto edenlerle beraberiz. Ömründe Aydın Doğan'a tek laf etmemiş Bilderberg Fehmi Güller'in aklı da AB ile ilişkileri nasıl dondurursun, manyak mısın sen, kafamıza vururlar bizim diyen Ordinarius profesörün medeniyet tasavvuru da bize başörtülü troliçe diyen dedikoducu Bülent Arınç'ın cübbesi de kendisinin olsun. Gölge etmesinler, başka ihsan istemez. Aman bizden uzak, AB ülkelerine sultan olsunlar.
Bir huzur vermediniz, bir nefes aldırmadınız. Saçı sakalı ağarmış ayyaşlar, 8 şehit 8 şahit cıvıklığına varana kadar elinizden geleni ardınıza koymadınız. Boyuna dedikodu ettiniz, pis, en pis, çok daha pis. Kim Erdoğan ailesine daha pis olabilir yarışına girdiniz. Çukur daha çukur, en çukur. Erdoğan ailesinin bu mutlu gününü nasıl zehrederiz diye yarışa girdiniz. Gelin güveye takılacak hediyelerin bile hesabını yapıp kendinizi rezil rüsva ettiniz. Nikah anına kadar düğün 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 diye milletin burnundan getirdiniz. Sonra ne oldu? Sizin o uğursuz gözlerinizi diktiğiniz takılar Mehmetçik Vakfı'nın oldu. İşte bu yüzden o iki gencin tırnağı dahi etmezsiniz. Zira siz olsanız değil onca hediyeyi, yakanızdaki ölü bitinizi vermezdiniz, bitinizi. Ne oldu? Söyledikleriniz yanınıza kar mı kalacak şimdi? Beşiktaş maçı sonrası defin dümbeleğin dibine vurup şehit edebiyatı yapanlar, hey, size söylüyorum. Bir bardak limonata ve 2 kurşun kalem. Hediyeler Mehmetçik Vakfı'na bağışlandı. Artık şerefsiz, aşağılık çamurdan insanlar olduğunuzu söylememe gerek yok. İtiraf edersiniz değil mi? Mehtap Yılmaz, Yeni Akit.